Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl ee, kuzenimle birlikteyim. O oynuyor, ben de söylüyorum. Şimdi kuzenimle birlikte e, size nasıl e, Roblox'ta Robux kazanıyoruz size onu göstereceğim. Şimdi buradan çıkıp başlamamız lazım. Çünkü Robux'tan e, Roblox'ta yani bunda böyle bir internet girebilir. Biz de ondan çıkıp girip yapacağız. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, arkadaşlar ilk önce e, para birimi küp bir tane.
Aa, şuna bakar mısın? Krallık taş başlamış. Çok yapmış demektir o zaman.
Arkadaşlar şu yandaki gördüğünüz çarktan kazanabiliyoruz.
Evet, oraya oradan yapabilirsiniz. Hem de oradan biz iki yüz kazandık.
Az arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada video kanalı denen bir yerden kazanabiliyorsunuz.
Evet, orada da çok vardır. Ama durun bekleyin arkadaşlar. Kardeşim benimle uğraşıyor. Onu ben şimdi terbiye vereyim, gelirim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın burada e, birini bitirdikçe tekrar görevler oluyor.
Çok
Arkadaşlar neyse bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.